01 sıralarında PKK'lılar ağır silahlarla farklı noktalara saldırdılar. Bu noktalar arasında Hakkari Çukurca'da bulunan, görüyorsunuz işte Çukurca'yı. Hem Çukurca'da sınır bölgesindeki askeri birliklere hem de ilçe merkezinde bulunan emniyet ve jandarma noktalarına silahlı, ağır silahlarla saldırıda bulunuldu. En ağır bilançonun olduğu nokta Irak sınırına 15 kilometre uzaklıkta olan sıfır noktasında bulunan askeri birlik, Kekliktepe'deki askeri birlik. Ayrıca Yüksekova'da da yine o noktada da jandarma ve emniyet binalarına taciz ateşi açıldığı bilgisi var. Şunu aktaralım, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Hakkari'de bu bölgede incelemelerde bulunmuştu. Kekliktepe ve o noktada, yani 21. Sınır Tugayı'nda sancak törenine de katılmıştı. Şimdi ne oldu saldırıdan sonra? Aslında bu sabah itibariyle sizlere an be an o gelişmeleri aktarmaya başladık. Sıcak takip gerçekleştirildiği bilgisi var. 3-4 kilometre Türk askeri, kimi yabancı ajanslara kadar 600 Türk ajansların verdiği bilgiye göre 600 kadar Türk askeri sınırı geçti ve Kuzey Irak içerisinde sıcak takip yürütüyor. Öte yandan Diyarbakır'dan da askeri uçaklar havalandı ve Kuzey Irak'ta onlar da bir operasyon gerçekleştiriyor. Havadan bir operasyon gerçekleştiriliyor. Kuzey Irak'ta karadan da sıcak takip yürütülüyor. Aktardık bilgileri, 22 güvenlik görevlisi yaralandı, 26 güvenlik görevlisi şehit oldu. Şimdi bahsettik sizlere, hem karadan hem havadan bir operasyon yürütülüyor. Karadan yürütülen operasyon sıcak takip niteliğinde. Türkiye'nin hep tartıştığı o kara operasyonu olacak mı bundan sonra? Şimdi bu konuşulacak. Bunun üzerinde duruluyor ama vurulan bölgeler, özellikle hava operasyonunda hedef alınan bölgeler nereler? Hangi kamplar? Bunu da bir kez daha hatırlatalım sizlere haritamızda. Kandil bu nokta ki dün Kandil'e ilişkin gelen bir bilgi vardı. Onu da haberlerimizde ayrıntılı olarak aktarmıştık sizlere. Hem Irak Merkezi Hükümeti hem de Kuzey Irak yönetimiyle yapılan görüşmeler sonrasında aslında Türkiye'nin istediği bir adım atıldı. Yani Kandil çevresindeki köylerin boşaltıldığı, bununla ilgili çalışma yürütüldüğü haberi vardı. Peki Türkiye hava operasyonlarında hangi noktaları hedef alıyor? Hemen bunları bir kez daha hatırlayalım. Hakurk, Avaşin, Zap, Metina, işte Kuzey Irak sınırında bulunan ve Türkiye'nin hava operasyonunda hedeflediği noktalar, kamplar bunlar. Şimdi gelişmeleri an be an aktardık sabah saatlerinden itibaren. Ankara'da da hareketli dakikalar başladı şehit haberinden sonra. Az önce ifade ettik, o belirttiğimiz rakamlar yetkili ağızlarca teyit edilmiş rakamlar değil ama 26 güvenlik görevlisi şehit düştü. 22 güvenlik görevlisi de yaralı. Yine edinilen bilgilere göre yaralıların durumunun bazılarının durumu ağır. Dolayısıyla şehit Sayısının yükselmesinden endişe ediliyor maalesef ki. Ne yazık ki. Şimdi hem bölgeden ayrıntıları alacağız hem de Ankara'dan son bilgileri alacağız. Doğan Haber Ajansı muhabiri Behçet Dalmaz Hakkari'den bize son durumu aktaracak. Behçet Dalmaz.